Hello Hollywood'un divaları, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta size Instagram'da söz verdiğim gibi beni engelleyen Hollywood ünlülerini anlatacağım. Hemen şu şekilde hater yorumları gelmeden bir anlatayım neden bu insanlar beni engelledi. Öncelikle ben gerçekten söylemesi ayıp güçlü etkileşimi olan bir Instagram hesabı yönetiyorum ve adımdan dolayı Hollywood Reporter'ın hemen altında çıkıyorum ve zaman zaman da Hollywood Reporter'ın üstünde çıkıyorum. Bu sebeple global bir hesap olduğumu da söyleyebiliriz. Ayrıca Instagram hesabımda çift dil olduğu için, yani İngilizce ve Türkçe olarak yazılarım çevrilebiliyor. Bu sebeple siz hemen bu insanlar niye seni engellesin demeden ben bunu bir açıklamış olayım. Instagram'da şöyle bir story atmıştım. Kylie Jenner'ın beni engellediğini öğrendikten <laughs> hemen sonra işte beni engelleyen ünlüler tarzında. Sonra hepiniz dediniz ki Holly bunları teker teker anlatman lazım. En azından bildiklerim yani bir 2, 4, 5 kişiler. Ben de söz verdim size çok istenince. O yüzden bu haftaki videomuzun konusu bu olsun istedim. Bakalım Holly'nizi hangi Hollywood ünlüleri teker teker engelledi. Hazırsanız videoya geçiyoruz. Muah! Şimdi ilk olarak listemizin başında tabii ki Gigi Hadid ve Bella Hadid'in ve Anwar Hadid'in anneleri Yolanda Hadid bulunuyor. Bunun hikayesini size daha önce anlatmıştım. Ben bu hesabı açmaya başladığımda Gigi Hadid ve Zayn Malik'in tamamen böyle ayrılma süreçlerinin ilerlediği bir dönemdeydi. Ve doğal olarak sürekli Hadidlerden beslenerek içerikler çekiyordum, hazırlıyordum TikTok'ta ve Instagram'da. Doğal olarak içeriklerim de böyle çok okunmaya falan başlamıştı. Özellikle Bella Hadid'in sürekli açlık takıntısını annesinden aldığını söylemesi, Gigi Hadid'in şu kadarcık bir pastanın dilimini bile yerken annesinden izin aldığını, onu aramadan asla yemek bile yemediğini söylemesi, 30 yaşına gelmiş kızların hala üstlerinde böyle bir kontrolcü anne figürünün olması beni doğal olarak daha çok içerik hazırlamaya teşvik etmişti. Ben de o dönem gerçekten Yolanda Hadid'e takmıştım arkadaşlar. Yani yatıp kalkıp Yolanda Hadid hakkında zaman zaman hate unsurları da içeren içerikler hazırlıyordum. Ama Zayn Malik ve Gigi Hadid videomu izlediyseniz Yolanda Hadid de gerçekten hate duygusu beslenmeyecek gibi değil yani. Bu sebeple sanırım Bella Hadid'in Victoria's Secret pembe halısında yürüdüğü bir videoda Yolanda Hadid'in işte sürekli göbeğini çek, buraya koyacağım zaten videoyu. Kızına sürekli göbeğini çek demesi, işte dün gece ne yedin diye sorması ve ince görünmesi için aleni bir şekilde kızını zorbalamasına dair bir içerik hazırlamıştım. Bu içerik geldikten sonra Yolanda Hadid yanlışlıkla benim videomu likeladı. Fakat bunun yanlışlıkla olduğuna nasıl eminim? Kendisi beğendi. Sonrasında da <laughs> bildirimi çekti. Yani şu an içeriği gördüğünüzde kendisinin bir bildirimi yok ama tabii ki screenshotlar <laughs> elimde.
Sonrasında ben Yolanda Hadid'in profilimden haberdar olduğunu hissederek bu sefer Gigi Hadid'e karşı yaptığı zorbalıkları konu almaya başladım. Bella Hadid ve Gigi Hadid'in TikTok'ta bireysel hayatlarını anlattığımda bu videolar bir anda viral oldu. Yani biri 4 milyon izlendi, biri 5 milyondu sanırım, hatırlamıyorum. Sonrasında Carla Bruni ile takipleştik. İşte Bella Hadid'in zorla Carla Bruni'ye benzetilmesi, annesi tarafından benzetilmesi iddialarını konu alan bir video çekmiştim. Sonrasında bir gün bir takipçim bana Yolanda Hadid'in yine böyle almond mom oluşuyla alakalı kendisini eleştirdiği ve kendisiyle dalga geçtiği bir storiesini yolladığını söyledi. Story'e giriyorum, hesap yok. Bu kullanıcı bulunamıyor yazıyor böyle eşek gibi. Sonra başka hesaplardan giriyorum, hesap yok. Fake hesabımdan giriyorum, hesap var. Yolanda Hadid'in hesabı duruyor ama beni engellemiş. Bu sebeple aramızdaki catfight'ın alevini ateşledi kendisi. İkincisi Victoria's Secret evreninde en sevdiğim melek olan Candice Swanepoel ve benim aramda yaşandı ne yazık ki. Yani dediğim gibi eğer gerçek bir Hollywood yüzleri takipçisiyseniz Candice Swanepoel'a aşığım arkadaşlar. Model askısına, vücuduna, düşünce yapısına, hatta zaman zaman sergilediği siyasi duruşunu bile çok destekliyorum. Bayılıyorum kendisine baştan aşağı. Benim için çok özel biridir kendisi. En azından bir zamanları öyleydi. Kanye West ve Kim Kardashian'ın 2021 yılında ayrılışının ardından 2022 yılının yazında Kanye ve Candice Swanepoel'ın gizli gizli görüştüklerini, hatta Los Angeles'ta birlikte kaldıklarına dair bir haber çıkmıştı. Hiç unutmuyorum, sabaha karşı görmüştüm o haberi. O zaman da storylerde bu kadar detaylı yazılar yazmıyordum. Her şeyi direkt post olarak paylaşıyordum. Sonra işte ikisinin kolajlarını yaparak ikisinin haberini bir içerik haline getirip bir post hazırladım. Candice Swanepoel'ı da tagledim. Kanye'yi de tagledim. Yani doğal olarak benim takipçilerim de çok tepki vermişti. Ne alaka Candice'la Kanye West falan. Sonrasında bir baktım Candice Swanepoel beni engellemiş. Yani neden? Hani bu senin hakkında yapılan bir haber zaten. Hani ben paylaşmasam herkes paylaşacaktı. Nitekim de öyle oldu. Evet, hani sonrasında ilişkilerinin olduklarına dair net bir şeyler öğrenemedik ya da hiçbir zaman ikilinin net karelerini görmedik. Fakat olan benim Candice Swanepoel hayranlığım oldu yani. Candice Swanepoel gözümün yaşına bakmadan beni engelledi arkadaşlar. Ve gelelim baş düşmanım Nicola Peltz'in beni engellemesine. Nicola Peltz kimdir diyecekler için henüz o kadar ünlü biri değil <laughs> çünkü kendisi. Brooklyn Beckham'ın eşi. Yani illallah ettik zaten bu durumdan artık. Her zaman Brooklyn Beckham, Nicola Peltz benim eşim diye bağırdığı için. Kendisi aslında oldukça varlıklı bir ailenin kızı. Yani nepotizm ayrıcalıkları sayesinde Hollywood sektörüne girmeye çalışan, çocuk yaştan beri oyunculuk yapan fakat çok küçük yaşlarda henüz oyuncu bile değilken Zendaya'larla falan rol kapan bir ayrıcalıklı bebek. Fakat benim ve Nicola'nın yolları nasıl kesişti diye soracaklar için kendisi Brooklyn Beckham'la evlendikten sonra 2022 yılında sürekli şu tarz açıklamalar yapmaya başladı. Ben yeni Bayan Beckham'ım. Beckham hanedanlığının kraliçesi artık benim. Aralarında Victoria Beckham'la gerçekten yıllar süren bitmek bilmeyen bir husumet başlamıştı. Beni de biliyorsunuz zaten Victoria Beckham en sevdiğim ünlülerden biri. Ben de doğal olarak bunları böyle takipçilerime günlerce anlattım. Hatta hiç unutmuyorum. Victoria Beckham markasının Paris defilesinde Brooklyn ve Nicola yan yana konuşurken Nicola aleni bir şekilde Victoria'yı görmezden gelmişti. What? Pardon.
Sen nasıl Victoria Beckham'ı görmezden gelebilirsin ya? Tatlı. <laughs> Bir saniye kendime gelmem lazım. Cringe oldum bir tık. Sonrasında bir takipçim bana Nicola'nın Hollywood sektörüne girmeden önceki fotoğraflarını attı. Ben de yani bilirsiniz estetik gözü güçlü biriyimdir. Sonra bir Nicola Peltz'in estetiklerini inceleyeyim dedim ben. Santim santim diğer bütün Hollywood ünlülerine yaptığım gibi. Sonrasında bir baktım yani neredeyse bir Kylie Jenner kadar bir işlem yaptırmış kendisi. Ben de hemen bunu postlaştırdım işte. Before after 2008 yılında böyleymiş, 2009'da böyle, 2014'te böyleymiş, 2015'te böyle gibi bütün medikal işlemlerini ve kalıcı estetik operasyonlarını incelediğim uzun uzun postlar yazdım. Fakat nedense yani bunu çok saklıyor sanırım. Çene ucunu törpülettiğini söyledikten sonra yani face feminization, yüz feminenleştirme operasyonunu gerçekleştirdiğini söyledikten sonra Nicola Peltz beni engelleyerek sürekli estetiksiz olduğunu kanıtlamaya çalıştığı storyler atmaya başladı. Yani o dönem benim takipçimseniz eğer gerçekten sürece <laughs> hakimsinizdir. İşte ben postu paylaştıktan sonra beni engelleyip "Get it from my mama", işte annemin güzelliğinden aldım, estetiğim yok tarzında açıklamalar yapmaya başladı. Tabii ki hani beni birebir olarak tanıyıp benden bir nefret etmiyor kadın. Fakat benim postlarım dediğim gibi hani bir tık fazla etkileşimli postlar <laughs> olduğu için Instagram keşfetini bayağı bir alt üst ediyordu. Hala da öyle. <laughs> Fakat sonrasında gelen bu estetik inkar paylaşımları bizim aramızı hiçbir zaman sıcak tutmadı kendisiyle. Bye bye Nicola. Gelelim listenin dördüncü kişisine, yani Holly'nizi engelleyen dördüncü Hollywood ünlüsüne. Tabii ki bu kişi Adam Levine. Olayı biliyorsunuzdur ama ben yine de şöyle bilmeyenler için bir özet geçeyim. Kendisinin 2023 yılında Behati Prinsloo'yu, yani yaklaşık 10 yıllık eşi Behati Prinsloo'yu aldattığı ortaya çıktı. Hem de önce yoga öğretmeniyle sonra da golf öğretmeniyle. Fakat yoga ve golf öğretmenlerinin konuşmalarının ardından sosyal medyada bir TikTok kullanıcısı şöyle bir video çekti. Ben yaklaşık 6 yıldır hani Adam Levine'le birlikteyim. Kendisi zaten Behati Prinsloo'yu yıllardır aldatıyordu tarzında bir video çekti. Sonrasında TikTok takipçileri bunun yalan olduğunu ve kanıtlaması gerektiğini söylediler. Bu sefer kız net bir şekilde Adam Levine'in kendisine yıllardır attığı mesajları teker teker ifşaladı. Ama bunlar nasıl ifşalar biliyor musunuz? O kadar iğrenç ki yani midem bulanıyor gerçekten kendisinden. İşte Behati hamile ve çocuğunu doğurmak üzere, yani 8 aylık hamile kadın eşi. Şey diye mesaj atmış mesela kıza. Çocuğumun adını senin adın koymak istiyorum. Rojan Kar bu arada kızın adı. İşte çocuğumun adını Rojan Kar koymak istiyorum. Seni o kadar beğeniyorum ki inşallah kızım sana benzer. Bu nasıl bir midesizlik tam olarak? Senin 10 yıllık eşin 8 aylık hamile ya. Korkunç bir durum gerçekten. Ben de bu haberin ivmesiyle daha çok içselleştirerek uzun uzun yazılar yazmaya başladım. Ve çok beklediğim bir şeydi bu arada Adam Levine tarafından <laughs> engellenmek. Zaten kendisini hiç sevmem. The Voice'daki en sevmediğim jüri de o. O sebeple Adam Levine tarafından engellendiğim için gayet gururluyum. Sıradaki ünlümüze geçelim. Gelelim hepinizin <laughs> merak ettiği Kylie Jenner'a. Geçtiğimiz günlerde ben şeyi fark ettim. Bana sürekli bazı ünlülerin storyleri atılıyor. Fakat Bu ünlülerin storyleri bana atıldığında şöyle bir yazı görüyorum ben. Bu kullanıcı bulunamıyor tarzında bir yazı. Ve hani gayet Instagram tarafından copy paste yapılmış bir mesaj. Yani net olarak engellendiğim hesapları anlayabiliyorum artık. Şöyle bir story geldi. İşte Holly çok zayıflamadım ya. Bence senin dediğin gibi bir zayıflama ilacı kullanıyor tarzında bir story. Allah Allah dedim, bu kim işte, takipçime yazdım. Kylie Jenner'ın storiesini attı bana işte. Allah Allah çok şaşırdım falan dedi o da, hani Kylie Jenner seni engellemiş. Ben de çok şaşırdım. Çünkü kendisinin gerçekten çok vurdum duymaz olduğunu düşünüyordum sosyal medya eleştirileri konusunda. Yani niye beni engellesin diye düşünüyordum. Sonra hemen ben bu olayı paylaşmadım. Üstünden biraz zaman geçti. Bir hafta geçti, bana sürekli storyleri geliyor ve hepsinde şey yazıyor. Bu kullanıcıya bulunamıyor. En son dedim ki ya arkadaşlar Kylie Jenner beni <laughs> engellemiş. Hatta storiesini attım, bir saniye. Şu tarz bir story koydum. İşte şey yazmışım. Çok ayıp be Kylie'm. Ne var yani şurada iki dudaklarımı kendi dudak kalemimle büyütüyorum. Vücudumu spora borçluyum açıklamalarını çürütüyorsam tarzında, çünkü gerçekten şok oldum arkadaşlar. Yani Kylie Jenner'ın profiline <laughs> ulaşamıyorum. Bunun sebebinin de ne olduğunu düşünüyorum ben. Dediğim gibi kendisiyle alakalı sürekli içerikler üretiyordum. Özellikle Kardashian <laughs> ailesiyle en sevdiğim de Kylie'ydi. Çünkü dönüşümü gerçekten şok olunmayacak gibi değil. Hani şu iki farka bakın. Bu arada isterseniz böyle bir video bir gün çekebilirim. Bunun için yorum yapmanız yeterli. Sonrasında benim incelediğim postlar devamlı işte NBC'nin, Hollywood Life'ın sitelerinde gösterilmeye başladı. Hatta Hollywood Life'takinde böyle 3-4 gün bayağı böyle headline'larda falan bırakıldı. O postların altında da benim böyle bir Instagram logosu kimliğim çıkıyor. Tıkladığınız zaman sizi direkt benim Instagram'ıma yönlendiriyor. Herhalde oradan mı gördü diyorum. Yani çünkü hashtag de kullanıyorum. Uzun uzun postlar yazıyorum. Altına bir tane hashtag koyuyorum. Kylie Jenner. Herhalde diyorum kendimi aratırken gördü ya da Hollywood Life'ın sitesinde falan mı gördü bilmiyorum. Yani Kylie Jenner da beni engellemiş. Bunu da bu şekilde duyurmuş olayım. Anlamıyorum yani. Hani siz bütün estetikleri yaptırın. Biri size yaptırdınız dediğinde niye engelliyorsunuz ki o kişiyi mesela? Hani bu şey gibi, benim dudak dolgum yok. <laughs> Peki hani şu an buna inanmanızı bekleyemem ben. Kylie Jenner da beklememeli. Bu kadar tribal <laughs> davranmasını beklemezdim açıkçası. Bu haftaki videonun sonuna geldik. Videoyu likelamayı, önümüzdeki hafta gelecek videoyu yorum yaparak seçmeyi sakın unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olmadıysanız şuradan bir yerden hemen abone olun. Sizi çok seviyorum. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Bol holili haftalar. Mua!